Circle ile ilgili bir uygulama yapacağız. Öncelikle şeklimizi inceliyoruz. Çizime nereden başlamalıyız? Dıştaki circle'ı çizip teğet olacak şekilde bir kare çizmemiz mümkün değildir. Ama kareyi çizdikten sonra karenin köşegen çizgisi circle'ın çapı olacaktır. O zaman kareyle başlamalıyız. Ölçüler önemli değil. yüz birimlik bir kare oluşturuyorum. Dışına circle çizeceğim. Bunun için circle'ın merkezi de tanımlı olabilir. Bakın, yardımcı bir çizgiyle merkez ve yarıçapla çizebileceğimiz gibi karenin tanımlı köşegen noktası da circle'ın çapı olacaktır. İstediğiniz iki yöntemle çizebilirsiniz. Deneyelim. Circle, yardımcı çizgimin merkez noktası ve yarıçap veya circle iki P seçeneğine girerim. Çapı tanımlayacak iki nokta end'den end'edir. Bu daha basit olacak. Şimdi içteki kırk beş derece açılı duran kareyi çizebiliriz. Line, midinden midine, midine, midine ve C enter ile kapatırız. En içteki circle'ı çizmek için yine aynı yöntemi uygulayabiliriz. iki P yöntemiyle. Merkez noktasını bulmaya çalışmadan circle iki P midinden midine veya şu midden şu mide çapın, e, circle'ın çapını yaratabiliriz. Şimdi şuradaki circle'ları üretmek için üç P yöntemiyle çizeceğiz. Birincisi line'a teğet, ikincisi line'a teğet, üçüncüsü line'a teğet. Bakın T T R değil çünkü tanjant tanjant radius yönteminde yarıçapı biliyor olmamız gerekiyordu. Burada yarıçapı bilmiyoruz. Circle üç P, birinci nokta nerede diyor. Tan yazdım. Line üzerindeki herhangi bir noktaya tıkladım. İkinciyi sordu. Tan yazdım. Herhangi bir noktaya tıkladım. Üçüncüyü sordu. Tan yazdı. Herhangi bir noktaya tıkladım ve oluşturdu. Şu an oluşturulan circle'ın yarıçapını ben bilmiyorum ama AutoCAD biliyor ve default değer olarak hafızasında tutuyor. Çizeceğim diğer circle'ları e, copy, mirror gibi komutları bilmediğimiz için yine circle'la çiziyorum. Circle artık T T R kullanabilirim. İki teğet noktası ve yarıçapı biliniyor. Ben bilmesem de AutoCAD biliyor. T T R'ye tıkladım. Artık tan yazmama gerek yok. Çünkü direkt tanjant tanjant radius kısmındayım. Tıkladım. Birincisi, ikinci tan. Şu an bana radius soruyor. Komut satırına bakın. Default değer. En son çizilen circle'ın yarı çapı. Enter'a basarak kabul ettim. Tekrar girdim. T T R birinci nokta, ikinci nokta, Enter'a bastım. Sorgulamıyorum çünkü AutoCAD bir circle çizdiyse son çizilen yarıçap bilgisini default değerde tutuyor. Tekrar T T R'ye girdim. Birinci teğet, ikinci teğet, Enter'a bastım ve yarıçapı kabul ettim. Şimdi şuradaki circle'ı çizelim. Bunun için bakın circle, büyük circle'ın kuadrantında, yine bu circle line'ın mid'inde veya şu iki line'ın end'inde özel noktalarda bulunuyor. O zaman çap bilgisi mevcut. Circle çap mevcutsa iki P ile end'inden kuadrantına. Diğerlerini de aynı yöntemle çiziyorum. iki P end'inden quadrant. Enter'a bastım. iki P end'inden quadrant. Tekrar komuta girdim. iki P end'inden quadrant. Şimdi çizmem gereken şuradaki küçük e, circle'lar. dört tane circle var. Burada üç P yöntemini kullanmalıyım. Dıştaki circle'a teğet, karenin çizgisine teğet ve en son çizdiğim circle'a teğet olması gerekiyor. O zaman üç P. C Enter. üç P. Tan yazıyorum. Birinci tan. İkinciyi soruyor. Tan. İkinci. Tekrar üçüncüyü soruyor. Tan. Artık bu circle'ın yarıçapı AutoCAD tarafından biliniyor. Diğerini çizerken T T R kullanırım. Circle, tanjant tanjant radius. Buna teğet, buna teğet. Yarıçapı sekiz nokta seksen üç seksen sekiz. Enter'a basıp kabul ediyorum. Şu iki circle'da yine aynı yarıçapta olacağı için T T R komutuna girip iki teğet noktası Enter'la kabul ediyorum veya Space'le. T T R iki teğet noktası. Burada iki teğet noktasının hangisi olacağı önemli değil. Bu üç tane noktadan iki tanesini seçiyorsunuz. Yarıçapı Enter'la kabul ediyoruz ve uygulamamızı bitirmiş oluyoruz.